Bu video safra kesesi ameliyatı sonrasında yaşananlar hakkındadır.
Video called surgery. Now,
İster safra kesenizi aldırmış olun, ister safra kesesi ameliyatı olmayı düşünüyor olun, bu video sizin için oldukça önemlidir.
very, very important for you.
Çünkü çok önemli bir organı aldırmanız gerektiğinde söz konusu organın görevini ve içinde neler olduğunu bilmeniz gerekmektedir.
Organ, what's inside that organ?
Safra kesesi nedir ve görevi nedir?
And what is well, the gallbladder
Safra kesesi safra tuzları içinde tutan bir kesedir.
holds, which I'm going to
Buna birazdan değineceğim. Bir sonraki yemek yemenize kadar safrayı depolar. En önemlisi safrayı 5 kat daha konsantre eder.
very important, 5x.
Bunun önemi yemek yediğinizde safra keseniz kasılır ve yüksek oranda konsantre safra tuzları salgılar. Safra kesesi alınan insanlar bu safra tuzu konsantrasyonuna sahip olamazlar.
Bile they
Sadece küçük safra kanallarından ince bağırsağa safra tuzları damlatırlar.
and so it's all about
Yani safra kesesi ameliyatı, safra kesesi taşı ya da başka bir semptom nedeniyle oluşan rahatsızlıkların giderilmesi için uygulanır.
stone, but is
Her şey bu rahatsızlıklarla mı alakalıdır?
what about the
Peki ya safranın yapması gerekenler ve yararları? Bunu açıklayalım.
that?
Safra, karaciğer tarafından üretilir ve bu küçük tüplerden safra kesesine akar ve sonra da ince bağırsağa iner.
Bile is a detergent.
Safra, yağları parçalayan bir deterjan gibidir.
Okay, so in this little jar, okay,
Bu küçük kavanozda yağımız var. Sonra deterjanımız var. Bu bir bulaşık deterjanıdır.
I have dishwashing liquid. So bile is let's see what happens.
Dediğimiz gibi safra bir deterjandır. Dolayısıyla bu temizleyiciyi yağ ile karıştırdığımızda ne olacağını görelim.
Take some
Biraz saflaştırılmış safra tuzu alıp buradaki yağın içine ekleyeceğim.
oil here. Okay. Now we're going to
Şimdi karıştıracağız.
now
Ne olduğuna dikkat edin. Yağı emülsifiye eder veya daha küçük parçacıklara ayırır. Safra da böyle yapar. Bu yağları daha küçük parçacıklara ayıran bir deterjandır.
it
Pankreastaki lipaz adı verilen bir enzim yağı kolayca daha küçük moleküllere ayırabilir.
lipase down into
Böylece yağda çözünen vitaminler gibi yağdaki şeyler ince bağırsak tarafından emilebilir.
absorb vitamin. So bile is essential for
Bu nedenle A vitamini gibi yağda çözünen vitaminleri yiyeceklerinizden çıkarabilmek için safra gereklidir.
vitamins from food, like A. If you're deficient
A vitamini eksiğiniz varsa karanlıkta göremezsiniz.
vitamin
Kalp için E vitamini önemlidir.
heart. So
Kaslarda çok fazla E vitamini depolanır ve cinsiyet hormonlarının korunmasına yardımcı olmak için hipofiz bezinde depolanır.
hormone, vitamin is a
Yani E vitamini çok gerekli bir vitamindir.
vitamin
Ayrıca kalbi korumak için de önemlidir.
heart to
Arterlerin içindeki iltihaplanmayı ve oksidasyonu önler.
inside the arteries. So if you don't have
Böylelikle yeterli safranız yoksa ve E vitamini çıkaramazsanız kalbiniz acı çeker ve hormonlarınız zarar görür.
E, then is
Sahip olduğumuz en önemli vitaminlerden biri D vitaminidir.
and
İnsanların çoğunda D vitamini eksikliği vardır.
D. So
Fakat safra olmadan D vitaminini ememezsiniz.
can't vitamin vitamin
Sonra K vitaminleri var. K1 ve K2 vitaminlerinden bahsedelim.
2.
K1 vitamini eksikliğiniz varsa kolayca kanamalarınız olur ve daha kolay morarırsınız.
Vitamin using
K2 vitamini eksikliğiniz varsa bu durum kalsiyumun atar damarlarınızda ve eklemlerinizde yanlış yerlerde birikmesine neden olur.
the
Safra kalp sağlığı için bir iltihap önleyici olan oldukça önemli omega-3 yağ asitleri türü temel yağ asitlerinin çıkarılması için de gereklidir.
Essential acids, omega-3 fatty very, very important and and there's a huge
Faydalı olduğu diğer şeylerin çok uzun bir listesi vardır.
now to gallstone.
Safra taşlarından bahsedecek olursak, safra taşı nedir?
What is a gallstone? A gallstone is a super concentrated cholesterol stone.
Safra taşları yüksek konsantrasyonlu kolesterol taşlarıdır. Yani çok fazla kolesterolünüz varsa ve yeterli safra tuzunuz yoksa safra kesenizde taşlar oluşur.
So if you have not enough bile, stones. There's either not enough bile
Bunun nedeni ya karaciğerde oluşan bir sorun nedeniyle yeterli safra üretiminin olmamasıdır ya da safra kesesi kanallarında, safra yollarında veya safra kesesinde bir sorunun olmasıdır.
or there's problem in the tubes, bile ducts, or there's a problem bladder.
Ancak yeterli safranın varlığı safra taşı oluşumunu engelleyecektir.
Will stones.
İnsanlar yağın safra taşlarına neden olduğunu düşünüyor.
Think it's gallstones. It's a lack of bile.
Aslında bu doğru değildir. Bunun nedeni safra eksikliğidir.
In fact, cholesterol, bile.
Gerçekte safrayı üreten kolesteroldür. Kolesterol olmadan safra üretemezsiniz.
Without cholesterol, make bile.
Safranın bir diğer işlevi de tiroksin hormonu olan T4'ü triiyodotironin hormonu olan T3'e dönüştürmeye yardımcı olmaktır.
Another function of bile is convert T4. It helps the thyroid into form hormone.
Yani tiroid bezi hormonları tiroid hormonunun aktif formuna dönüşmesine yardımcı olur. Bu yüzden karaciğeriniz veya safranız ile ilgili bir sorun varsa bu hormonları da dönüştüremeyeceksiniz ve bunun sonucunda hipotiroidizm sorunu yaşayabilirsiniz.
So if there's a problem with bile, you're not going to be able to convert the bile well. Hypo. All right, bile.
Safranın 5. işlevi kan şekerine desteğidir.
Bile is support of so it does help you don't have adverse blood sugar.
Bunun anlamı kan şekerini düzenlemeye yardımcı olur. Yeterli safranız yoksa bu kan şekerinizi olumsuz etkileyebilir.
All right, number 6, and one.
6 numara. Bu da önemli bir özelliğidir. Yemek yediğinizde yediğiniz bazı yağların faydaları vardır.
When you eat food, beneficial fatty acids, vitamins, but
Esansiyel yağ asitleri ve yağda çözünen vitaminler gibi. Ancak sebzelerde yağda çözünen besinler var mıdır?
vegetables. And the answer is certain nutrients like chlorophyll, soluble.
Cevap evet vardır. Karotenoidler, klorofil gibi bazı yağda çözünen bitkisel besinler içerirler. Bu nedenle sağlığınız açısından ilave yağlar sağlayan bu önemli bitkisel besinleri alabilmek için safraya gerçekten ihtiyacınız vardır.
So more, so really important your bile. This is why olive oil or
Bu, salatanıza zeytinyağı eklemek veya tereyağı, Hindistan cevizi yağı veya zeytinyağı gibi bir tür yağ içeren sebzeleri yemek için iyi bir nedendir.
butter, coconut oil, it helps vitamins.
Bu yağda eriyen vitaminlerin emilimine yardımcı olur.
You need
Bunlara ilave olarak safra tuzlarına da ihtiyacınız var.
so I hope see some important
Umarım vücudunuzda yeterince safraya ve bir safra kesesine sahip olmanın önemli faktörlerinden bazılarını anlamaya başlamışsınızdır.
around bile having gallbladder. All right, 7, bile
7 numara. Safra fazla kolesterolden kurtulmanıza yardımcı olur.
cholesterol. In fact,
Aslında vücutta kolesterolün parçalanmalarının çoğunu safra tuzları gerçekleştirir.
fat. So not having cholesterol, especially diet,
Bu nedenle özellikle keto diyetindeyken daha fazla yağ tüketeceğiniz için safra tuzu eksikliği daha yüksek kolesterole yol açabilir.
could account
Özellikle düşük karbonhidratlı bir diyet uyguladığınızda sadece trigliseritleri değil aynı zamanda kolesterolü de içeren yağı yakarsınız.
low carb diet, tapping into fat cells, which also happens cholesterol.
Bu kolesterol yağdan ayrılmalı ve karaciğere taşınmalı ve safra yardımıyla safra kanallarına atılmalıdır.
Has to be liver. Next point is bile
Bir sonraki nokta safranın toksinleri atılımına yardımcı olmasıdır.
without enough bile,
Safra olmadan daha toksik hale gelir ve toksinlerden kurtulamazsınız.
can't keep. All right, number 9, bile is an anti-pathogenic factor.
9 numara. Safra hastalık önleyici bir ajan işlevi görür.
Özellikle ince bağırsaktaki mikropları öldürmeye yardımcı olur. Bu nedenle faydalı bakterilerin çoğu ince bağırsakta değil kalın bağırsakta bulunur.
From small one, a lot of microbes,
İnce bağırsakta çok fazla mikrop olmasını istemeyiz. Çünkü mikroplar, hatta dost mikroplar bile besinler için rekabet ederler.
even friendly microbes, compete for nutrients. Of the
Tüm besin emiliminin %90'ı ince bağırsakta gerçekleşir.
intestine.
Bu yüzden burada rekabet istemiyoruz.
We want to stay bowel.
Mikropların çoğunun kalın bağırsakta kalmasını isteriz.
If you bile,
Yeterli safranız yoksa mikroplar ince bağırsağınızda daha fazla bulunmaya başlarlar.
intestine.
Bu duruma ince bağırsakta aşırı bakteri üremesi yani SIBO denir.
Called over.
Bunun nedenlerinden biri safra eksikliğidir.
And one of the for that is the lack of bile.
Çözümlerinden biri de bu mikropları öldürmeye yardımcı olmak için daha fazla safra tuzu almaktır.
Remedies of microbes.
Bu nedenle safra vücut için çok önemlidir.
Bile is in fact, great majority
Aslında safranın büyük çoğunluğu geri dönüştürülür.
because your body.
Çünkü vücudunuz onu kullanılabilir olarak değerlendirir.
In fact, the microbes in your body, microbes, actually make bile salts.
Aslında vücudunuzdaki dost mikroplar safra tuzları üretirler.
They make bile salts.
İkincil safra tuzlarını üretirler.
And one of the reasons for that is anti-pathogenic strategy.
Bunun nedenlerinden biri patojen kontrol stratejisidir. Kötü bakterileri öldürme eğilimindedirler.
To kill off the good are not except there's excessive
Ancak iyi bakteriler yanlış yerde olmadıkça iyi bakterileri rahatsız etmezler. 10 numara safra alkalindir.
Number 10, bile is
Midenin hemen altındaki ince bağırsakta salındığında bu asit mideye gelir ve daha sonra safra tuzları tarafından etkisiz hale getirilir.
is neutralized by bile salts.
Bu nedenle safra ve pankreastan çıkan bikarbonat sıvıları asidi nötralize etmeye yardımcı olmak için alkalin özelliktedirler.
Bile and pancreas, bicarbonates are alkaline, neutralize the acid. If you don't have alkaline material, the acid burn holes and create ulcers.
Bu alkali maddeye sahip değilseniz asit ince bağırsağınızı delebilir, ülser ve benzer rahatsızlıklara neden olabilir. Dolayısıyla ince bağırsaktaki pH seviyesini değiştirmeye yardımcı olmak için safraya ihtiyacımız vardır.
We need to alter the pH below colon. So bile is
Safra özellikle kolesterolü düzenlemek olmak üzere birçok farklı açıdan önemlidir.
especially in regulating cholesterol,
Çünkü yeterli saframız yoksa kolesterol nedeniyle safra taşı adı verilen bu küçük taşlar ve safra kesesi tortusu denilen küçük taş kristalleri oluşabilir.
gallstones, gallbladder sludge, which are microstone, and they can block bile ducts create
Bunlar safra kanallarını tıkayabilir ve safra taşlarının neden olduklarına benzer semptomları oluşturabilir.
gallstones.
Safra kesenizi kontrol ettiğinizde safra kesenizde hiç taş bulunmadığında bile safra kanallarında bir taş olabilir veya safra kesenizde çamur birikmiş olabilir.
So when you get your gallbladder checked and there's no stone present, you may have bile duct sludge. It's very difficult even on a scan.
Ki bunun BT taramasında bile ortaya çıkması çok zordur. Bunu şimdilik aklınızın bir köşesinde tutun.
Just make that because I'll come back to that.
Çünkü bundan birazdan tekrar bahsedeceğim.
But cholesterol
Yeterli safranız olduğu sürece kolesterol zararlı bir şey değildir.
bile.
Kolesterol hakkında birkaç nokta var.
Points about cholesterol, 75%
Vücudumuzdaki kolesterolün %75'i kendi vücudumuz tarafından üretilir.
made by our body, so we need it.
Bunun nedeni belirli hormonları ile özellikle testosteron ve hatta östrojen gibi cinsiyet hormonlarımızı üretmek için kolesterole ihtiyacımız olmasıdır.
Testosterone, cholesterol,
Vücudun ana iltihap önleyici hormonu olan kortizolü yapmak için kolesterol gereklidir.
body, cholesterol
Kolesterol hücre zarları için gereklidir.
cells, without the membranes of your
Onsuz zarları kendiniz üretemezsiniz. Kolesterol safra oluşumu için olduğu kadar D vitamini için de gereklidir.
D, and without concentrate bile.
Safra kesesi olmadan safrayı konsantre edemezsin.
So move gallbladder, you always
Yani safra kesesini çıkarırlarsa her zaman safra eksiğiniz olur. Bariz semptomlar göstermiyor olabilirsiniz.
now you may not show them, but think about all the factors we talked about, lack of A, for example.
Fakat bahsettiğim diğer tüm belirtileri bir düşünün. Örneğin A vitamini eksikliği gibi.
Gece sürüşü esnasında görememe ve safra eksikliği arasındaki noktaları tanımayabilir veya birleştiremeyebilirsiniz.
Driving at night At night, bile it's not necessarily that you're
Bu, besinlerden yeteri kadar A vitamini almanıza rağmen bunları doğru şekilde çıkaramamanızdan kaynaklanabilir.
extracting foods. And what about thyroid hormones?
Peki ya tiroid hormonlarının dönüşümü? Safra eksikliği ile tiroid rahatsızlıkları arasındaki bağlantıyı fark edemeyebilirsiniz.
You may not connect bile thyroid condition. All right, so now let's
Şimdi klasik bir safra kesesi probleminin bazı semptomlarını ele alalım. Bu aynı zamanda safra eksikliğini de kapsayabilir.
bile as well.
Şişkinlik, geğirme, mide bulantısı hissi, sağ omuz ağrısı, kürek kemiğinin sağ tarafında ağrı veya gerginlik veya sağ trapezius kasında ağrı hissetme.
One, belching, burping, nausea, facial pain, medial right side here, which can then cause tension
Bu daha sonra kaslarınızda gerginliğe neden olabilir, spazmlara neden olabilir.
causes pull out the vertebra and the nerve, causes
Bu omurganızı dışarı çekebilir, sinirleri sıkıştırarak sağ tarafta hatta ellerde bile ağrıya neden olabilir.
even into it can also go jaw, right pain,
Ayrıca bu ağrı çene ve boyuna kadar yükselebilir ve sağ çenede ağrıya ve hatta başınızın sağ tarafında ağrıya neden olabilir. Bu kör düğümü çözmek için aylarca bir masaj terapistine gidersiniz.
there is trying to is not
Oysa sorun aslında safra kesenizden kaynaklanmaktadır.
gallbladder, because there's a nerve
Çünkü diyaframınızın hemen altında safra kesenizin yanında sağ taraftan boynunuza kadar uzanan frenik sinir adı verilen bir sinir vardır.
right next to right here.
Örneğin bir köpeğin kuyruğuna bastığınızda ağzından havlar, değil mi?
So he barks, right?
Köpeğin ağzına müdahale ederek sorunu çözmeye çalışmazsınız.
You wouldn't want to mess with the mouth,
Sadece ayağınızı kuyruğunun üzerinden çekmelisiniz.
the tail, pressure off gallbladder by making sure that you're
Benzer bir şekilde safra kesenizin rahatsız olmadığından emin olmaya çalışarak safra kesesi üzerindeki baskıyı azaltmalısınız.
gallbladder. I will cover that.
Bundan videonun sonunda bahsedeceğim. Pekala.
All right, the next tightness cage, because that's where the gallbladder is located.
Bir sonraki semptom sağ göğüs kafesinin alt kısmı sıkı olacaktır. Çünkü safra kesesi orada.
The gallbladder distended, have but the bile ducts are in spasm.
Safra keseniz biraz şişmiş, safra taşınız olmayabilir ama safra kanallarınızda spazm veya biraz çamur olabilir.
Sludge can create
Bu da sağ göğüs kafesinin altında gerginlik, ağrı veya tahriş oluşturur.
irritation rib cage. I had that problem
Yaklaşık 12 yıl boyunca sağ omuz ağrısı ile birlikte bu sorunu yaşadım.
for about 12 years. I had shoulder what it was.
Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yoktu. Sonuç olarak safra kesesini araştırdım ve bu yüzden bu konuyu anlatabiliyorum.
The result the gallbladder, that's what all right, another symptom
Safra eksikliği veya safra kesesi probleminin başka bir belirtisi kabızlıktır.
constipation.
Neden mi?
Why?
Çünkü safra kolonunun yumuşamasına yardımcı olur.
Constipation colon.
Aslında büyük miktarda safra tuzları alabilirsiniz.
In fact, bile salt may cause diarrhea.
Bunun sonucunda ishal olabilirsiniz. Yani bu size çok fazla safra tuzu aldığınızı gösteren bir işaret olabilir.
All right, another symptom I already mentioned gallstones, gall sludge,
Daha önce bahsettiğim başka bir semptom safra taşı ve safra çamurudur. Bu da yeterli safra olmadığında kolesterolün yoğunlaşması nedeniyle meydana gelir.
with that. Also,
Ayrıca yediğiniz yiyeceklerden yağı çıkaramıyorsanız canınız yağlı yiyecekler çeker.
food,
Bu da başka bir semptomdur.
fatty food.
Diğer bir semptom da kaşıntı.
That's available,
Özellikle keto diyetindeyseniz ve çok fazla yağ tüketiyorsanız safra eksikliğinin ve yüksek kolesterolün bir belirtisi bu olabilir.
especially if you are on ketogenic diet and consuming a lot of fat. So the solution gallbladder problem extremely low fat.
Böylelikle safra kesesi sorunlarının çözümü çok az yağ veya yağsız protein tüketmek değil, proteinle doğru oranda yeterli yağa sahip olmaktır.
It's to have an adequate amount of fat, right relationship
Buna daha sonra değineceğim. Bu aslında gerçek probleminizi tespit edebilmekle ilgilidir.
a little bit later.
Probleminiz karaciğer yağlanması mıdır?
And what your problem is. Is your problem fatty liver?
Yoksa siroz şikayetiniz mi var? Safra yapamamanıza neden olan bir sorununuz mu var?
Some issue that you can't make bile, you're on the wrong eating
Yoksa yanlış beslenme planı mı uyguluyorsunuz?
Buna birazdan geleceğim. Safra kesesi ameliyatı olmayı kabul eden kişilerin bu ameliyat sonrasında nelerle karşılaşacağından bahsedeceğim. Bu ameliyatın komplikasyonları vardır. Bunlar hiç küçük şeyler değildir. Bu ameliyat tamamen güvenli değildir. Bu yüzden yaptırmadan önce nasıl etkileri olduğunu gerçekten anlamalısınız. İşte bazı riskler. Birincisi safra kanalı enfeksiyonu. Vakaların 200'de birinde safra kesesi ameliyatı sonrası başka ameliyatların yapılması gereken durumlar oluşur. Ayrıca karaciğerde kalıcı hasar olasılığı da vardır. 2 numara safra kaçağı. Bu safra sızıntınız var anlamına gelir. Safra seviyeniz düzgün dengelenmiyordur. Bunun nedeni safranızın alınmış olması olabilir. Yani safranın konsantre edilmesine ilave olarak safrayı kasıp salacak hiçbir şey yok demektir. Vakaların yaklaşık %7'si bu durumdadır. Safra taşlarının hem teşhisinde hem de tedavisinde endoskopik retrograd kolanjiopankreatografi adı verilen bir yöntem kullanılmak zorundadır. Özellikle küçük safra kanallarında belirti göstermeyen safra taşlarınız varsa bunun çok riskli olması bununla ilgili bir diğer problemdir. Safra kanalları sadece basit kanallardan ibarettir. Ameliyat öncesi sahip olduğunuz rahatsızlıklardan daha ciddi komplikasyonlar oluşma risk oranı yaklaşık %27'dir. Çünkü komplikasyonlar pankreatit, iç kanama olabilir ve nadir vakalarda bu durum ölümcül hale gelebilir. Bir sonraki komplikasyon karın boşluğundaki kan damarlarının zedelenmesidir. Dördüncüsü sarılık hastalığıdır. Çünkü oluşan bir tıkanıklık nedeniyle safra karaciğerinizde ve kanınızda birikebilir. Ardından sarı görünmeye başlarsınız. 5 numara antibiyotik almanıza ve steril ekipman kullanılmasına rağmen oluşan enfeksiyonlardır. 6 numara tam ameliyat kesiğinin olduğu yerde bir fıtık oluşabilir. 7 numara pankreatit. 8 bağırsak veya karaciğerde zedelenme. 9 numara kan pıhtılaşması. 10 numara kalp krizi. 11. Bu nadiren olur. Ancak gerçekleştirilen ameliyat nedeniyle ölebilirsiniz. 12 numara ameliyat öncesi yaşanan rahatsızlıkların giderilmemesi riski. Bu komplikasyonlardan biri de bu ameliyatın semptomları çözmemesidir. Tamam, artık safra kesesi ile ilgili temel bilgileri bildiğimize göre safra ile ilgili temel bilgileri, semptomları, komplikasyonları ve işlevini de biliyorsunuz. İster safra kesesi ameliyatını önlemeye çalışıyor olun, ister zaten bir ameliyat geçirmiş ve şu anda hala sorun yaşıyor olun, neler yapabileceğinizden bahsedelim. Belki de ameliyat oldunuz ve her şey yolunda gidiyor da olabilir. Bunlar yine de bilmeniz gereken bazı şeylerdir. Birincisi, en başta bu sorunu önleyecek bir beslenme düzeni uygulamalısınız. Pekala, safra kesesi ile ilgili ana sorun olan safra taşının ana nedeni safra eksiğidir.
Ancak safra eksiğinin nedenlerinden henüz bahsetmedim. İşte şimdi bunu konuşacağız. Karaciğer bir hasar almış olabilir, safra kesesi alınmış olabilir, kanallarda safra akışını engelleyen çamur olabilir, yüksek insülin seviyeleri kaynaklı da olabilir. Aslında bu safra eksikliğinin çok yaygın bir nedenidir. Kan şekeri sorunlarınız olduğundan veya yüksek karbonhidratlı bir diyet uyguladığınızdan insülininiz çok yüksek olabilir. Safra eksiğinin bir başka nedeni yüksek östrojen seviyeleri olabilir. Bu nedenle hamile kadınlar sıklıkla safra kesesi veya safra taşları sorunları yaşarlar. Hatta hamilelik sırasında hipotiroidizm vakaları yaşarlar. Çünkü safra eksiğiniz olduğunda tiroid hormonlarını dönüştüremezsiniz. Dolayısıyla östrojen yüksekliği bir faktör olabilir. Stresten kaynaklı çok fazla kortizol safra eksikliğine neden olabilir. Az yağlı bir diyet, ister vegan beslenin ister az yağlı yiyecekler tüketiyor olun, bu bir neden olabilir. Çünkü doymuş yağa safra salınımını tetiklemek için ihtiyacımız vardır. Ayrıca protein tozları gibi özellikle ideal protein diyetlerinde kullanılan konsantre protein tozu karışımları gibi çok yağsız protein türlerini tüketmek ve özellikle soya proteini izolatları ile az yağlı protein barları tüketmek safra kesesi üzerinde gerçekten zorlayıcı olabilir. Pratisyenlik yaptığım dönemde bu gibi diyetleri uygulayan birçok insan vardı. Bu diyete başladıktan sonra safra kesesi problemlerinin görülme sıklığının arttığını fark ettim. Bu nedenle az yağlı diyetlerden kaçınmalısınız. Sindirim sisteminizi çok sık strese sokmamak için aralıklı oruç ile sağlıklı bir ketojenik diyet uygulamalısınız. Yüksek yağlı bir diyete girmekle ilgili bahsetmek istediğim bir detay var. Ketojenik diyet uygulamanızı ancak birçok insanın yaptığı gibi bu keto atıştırmalıklarına ve kurabiyeler gibi fazladan yağ eklememenizi tavsiye ediyorum. İstisna olarak MCT yağı hakkında özel bir not. MCT yağı diğer yağlar gibi safra kesesine baskı yapmayan bir yağ türüdür. Bu nedenle biraz MCT yağı faydalı olabilir. Özetle çözümler şu şekilde. İlk olarak aralıklı oruç ile sağlıklı bir keto planı yapın. İkincisi, yemek yerken diyetinize bazı safra tuzları ekleyin. Başka bir deyişle yemeklerinizle birlikte saf safra tuzları alın. ABD'de olanlar için önereceğim ürünümün adı Gallbladder Formula'dır. Aşağıya bir link bırakıyorum. Çünkü bu formülde saflaştırılmış safra tuzlarının yanı sıra mideyi rahatlatması için betain hidroklorür de yer alır. Midenin safra tuzlarının salınmasına yardımcı olması için çok asidik olması gerekir. Pankreası enzimlerle destekleyen pek çok ek faktör vardır. Safrayı inceltmek için şifalı bitkiler de içerir ve bununla ilgili daha fazla bilgi için açıklamalara bir bağlantı ekleyeceğim. Pekala, 3 numara manuel tedavi. Manuel tedavi ile ne demek istediğimi anlayabildiniz mi? Bu ilk kez pratikte deneyimlediğim ve sindirim sistemindeki safra kesesi ve pankreas çevresine hafif bir masaj yapabileceğiniz geliştirdiğim çok basit ve etkili bir tekniktir.
Bunun nasıl yapıldığını gösteren bir video talep ederseniz en kısa sürede hazırlarız.
And I how to do helping of
Temel olarak safra kanallarında birikebilen çamurun yıkanmasına yardımcı olur.
so move.
Safra kesesini aldıranlar bu bölgeden ameliyat geçirdikleri için bu bölgeye kesinlikle masaj veya herhangi bir manuel terapi yapmamanızı tavsiye ediyorum.
Probably had decision on the right side. You don't want doing area.
Neden mi?
Why? Because
Çünkü bu bölgede zaten bir zedelenme vardır.
instead you would side.
Alternatif olarak pankreasın diğer tarafına masaj yapabilirsiniz.
I put a diagram where
Bu da tam olarak basıncın olması gereken yeri gösteren bir şema.
mirror image or
Bu temelde ameliyatın yapıldığı yerin ayna görüntüsü veya simetri noktasıdır.
where you have surgery. So if you side of us somewhere of part
Yani sağ tarafta orta hattın orta kısmından yaklaşık 2,5 santimetre uzaklığında bir ameliyatınız varsa, karşı veya sol tarafa çok hafifçe bastırarak veya masaj yaparak başlayın.
you start pressing left side.
Çok hassas bir nokta bulana kadar hafifçe bastırın ve etrafı hissedin.
Just press until you find a very, very tender spot.
Birkaç dakika hafifçe masaj yapın.
And you can gently massage it for a couple minutes.
Ağrınız varsa size çok fazla rahatlama sağlayacaktır.
You a lot So that's one thing. If you have you can
Ancak safra kesesini aldırmadıysanız sol tarafa masaj yapmanın yanı sıra sağ tarafa da masaj yapabilirsiniz. Diyelim ki bu 3 yöntemi denediniz ve sorunlarınız hala devam ediyor.
problems.
O zaman ne yapabilirsiniz?
Do you do?
Amazon'da Tutça olarak arayabileceğiniz gerçekten harika bir takviye var.
Great search on it. TUDCA.
Tutça benzersiz bir safra tuzu türüdür ve safranın incelmesine yardımcı olabilir.
Okay? TUDCA is a type of bile salt. It can help find sludge.
Bu nedenle bu safra kanallarında biriken ve çok fazla rahatsızlığa neden olan çamur varsa Tutça'dan aç karnına alabilirsiniz.
Create a lot of discomfort. You can take empty stomach.
Günde 1 ila 2 kez şikayetinizin ciddiyetine bağlı olarak ve sizi rahatlatabilecek şekilde her seferinde 1 veya 2 tablet alabilirsiniz.
1, 2 at a time. And how severely I would
Bunu aç karnına almanızı şiddetle tavsiye ederim. Çünkü onu yemekle birlikte alırsanız yemekle etkileşime girer.
do actually food and
Bu durumda kanalları açması için gerekli olan işlevi yerine getiremez.
pipes.
Tutça ile ilginizi çekecek başka videolarım da var.
So I have
Açıklama kısmına bu linkleri ekleyeceğim.
below. But
Ancak şu anda yapmanız gereken en önemli şey beslenme planınıza aralıklı oruç ile sağlıklı bir ketojenik planı eklemenizdir.
with keto plan with intermittent three very playlist right.
Buradaki oynatma listesine çok basit 3 video ekleyeceğiz. Bunlara bir göz atın.